Çetinkaya konuk ediyor maçın orta hakemi Osman Özpaşa.
Nenenin börekleri. Gerek hele buzlu alayım. Buzluğa yer yok be cankulik.
Çetinkaya atağı. Kaleye doğru gönderilen top. Kafa Bathsi. Batsi'nin dönerek vuruşunda top filelerde ancak kalkan bayrak pozisyonun
Kımıldama, kımıldama, kımıldatma.
Yok be. İnternette yanına göre sınır var.
offside olduğunu işaret ediyor. Yan hakemin uyarısıyla Osman Özpaşa offside'ı işaret ediyor. Taç atışıyla başlayacak oyun.
Gelecek herhalde. Siktir.
Akın kale alanı içine doğru Bathsi. Bathsi topla buluşan futbolcu. Tekrar Akın. Kale alanına orta. Esin Sonay'ın kafa şutu ve top filelerde. 12. dakika. Kale alanına ortalanan topu iyi takip ediyor Esin Sonay ve kafa şutuyla topu filelerle kucaklaştırıyor. Çetinkaya Gönyeli deplasmanda 1-0 üstün durumda. Esin Sonay'ın kaydettiği golle. Bir kez daha izliyoruz. Akın'ın pası kale alanı içine doğru orta. Esin iyi yükseliyor ve kafa şutunda top filelerde. 12. dakika. Çetinkaya 1-0 üstün. Soldan gelişiyor bu kez Çetinkaya'nın atağı. Yine kale alanına orta. Bir kez daha kafa şutu ancak bu kez top üstten dışarıya gidiyor. Çetinkaya'nın baskılı olduğu anlar. Akın topla buluşan futbolcu Akın kale karşısına aldı. Arkadaşlarına bakıyor. Vuruşunda top filelerde. Dakika 30'u gösteriyor. Ve Çetinkaya 2-0 üstün durumda.
Bir boşuna şükür.
Gönyeli futbolcular üzgün. Çetinkaya 2-0'ı yakalıyor. Ertan'ın kaydettiği gol bir kez daha izliyoruz. İki kişiden kurtuluyor. Bir kişiden daha kurtuluyor ve topu filelerle kucaklaştırarak takımını üstün duruma getiriyor. 2-0 yakalıyor. Şimdi Gönyeli atağı. Kaptırılan top. Pozisyon devam ediyor. Uzaktan şut denemesi Gönyeli adına ve top filelerle kucaklaşıyor. Diallo'nun kaydettiği gol 31. dakikada fark 1'e iniyor.
Anneciğim, bak çekiyorum ya.
Bir kez daha izliyoruz. Gönyeli adına. Diallo topla buluşuyor. Kaleyi karşısına alıyor. Hafif çaprazdan vuruş ve top filelerle kucaklaşıyor.
Sabahın senin gibi maşallah bir oğlun olur. Bu Uy, ne koltuk kalmış ne şey kalmış, her şey çökmüş hoplaya hoplaya bunlar.
Fark 1'e iniyor. Şimdi Çetinkaya atağı. Bathsi topla buluşan futbolcu. Bathsi kontrolünü yapıyor. Arkadaşlarına bakıyor. Orta alanda, kale içinde Esin Sonay ve top filelerde.
Sabahlıklar ne de hoplayın neyse.
37. dakika Esin Sonay kendisinin ikinci, takımın üçüncü golünü kaydediyor.
Kemal.
Batsi'nin pasında topla buluşuyor golcü futbolcu.
Yapamayacağım, kapat kesin. 3 saniye var.
Sert bir vuruşla topu filelerle kucaklaştırarak takımını 3-1 üstün duruma getiriyor.
1, 2, 3. O zor.
Bir kez daha izliyoruz.
Niye yok benim?
Bathsi, onun vuruşunda top filelerde ve Çetinkaya Esin Sonay'ın bu golüyle skoru 3-1'e getiriyor. Karşılaşmada ilk 45 dakika Çetinkaya'nın 3-1 üstünlüğünde sona eriyor. Sağ taraftan gelişecek bir atak ancak top dışarıya gidiyor. Şimdi Gönyeli atağı. Tehlike olabilir. Serbest vuruşu işaret ediyor Osman Özpaşa. Gönyeli takımı serbest vuruş kullanacak bu dakikada. Direkt kaleye doğru ve top filelerle kucaklaşıyor. Selçuk'un kaydettiği gol 51. dakikada fark yeniden 1'e iniyor. Sol ayağıyla güzel vurdu serbest vuruşu Selçuk ve filelerle kucaklaşıyor top. 51. dakikada skor 3-2 oluyor. Hasan Piro'nun biraz önde olmasından faydalanıyor Selçuk ve topu filelere kucaklaştırıyor. Şimdi Bathsi topla buluşan futbolcu tehlikeli olabilir. Kale alanına orta, defanstan dönen top. Bathsi şimdi kaleye doğru gönderilen top filelerle kucaklaşıyor. Bu dakikada Cemre farkı yeniden 2'ye çıkarıyor ve skor 4-2 oluyor. Cemre'nin kaydettiği gol Çetinkaya 4-2'lik skoru yakalıyor. 56. dakika bir kez daha izliyorsunuz. Cemre'nin kaydettiği gol Çetinkaya skoru 4-2'ye taşıyor. Ertan topla buluşan futbolcu ortasını gönderiyor. Esin topla buluşuyor. Esin vuruş ve top filelerde. 58. dakika Esin'in kaydettiği gol ve skor 5-2 oluyor. Kendisinin 3. takımının 5. golünü kaydediyor Esin Sonay. Gol sevincini pası veren arkadaşı Ertan'la paylaşıyor. Bir kez daha izliyoruz. Ertan'ın akıl dolu pasıyla buluşan Esin Sonay kaleyi karşısına alıyor ve güzel bir vuruşla topu filelere kucaklaştırıyor.
Diallo sol tarafa doğru gönderiyor. Kadri topla buluşan futbolcu Kadri kurtuluyor. Uzaktan kaleyi düşünüyor ama kötü bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Bir anda gelişen Çetinkaya atağı ceza alanı içerisine doğru vuruş ama kötü bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Bathsi kale alanı içine vuruş, Ertan bu kez. Ertan'ın kaydettiği gol 84. dakikada skor 6-2 oluyor. Bir kez daha izliyoruz. Batsi'nin kaleye gönderdiği top kaleci Kemal'in altından geçiyor ve Ertan topu tamamlayarak filelere kucaklaştırıyor. Şimdi Bathsi yerde kalıyor. Pozisyon penaltı. Osman Özpaşa penaltıyı işaret ediyor. Kemal'in yaptığı hareketten dolayı sarı kartını da çıkarıyor Kemal'e ve topun başında Bathsi. Batsi'nin vuruşu, skor 7-2 oluyor. Ve kaydedilen bu gol karşılaşmanın skorunu da belirliyor. Çetinkaya Gönyeli karşısında 7-2'lik üstünlük sağlıyor ve şampiyonluk yolunda bir engeli daha aşmış oluyor. Lider Çetinkaya Gönyeli deplasmanından farklı bir sonuçta ayrılıyor ve